Sevgili seyirciler, şimdi sizleri İstanbul'da düzenlenen kuyumculuk fuarına götürüyoruz. Sektörün önemli oyuncularından birisi olmayı başaran Güveniş Kuyumcu Kalıpları altın fiyatlarının yükselişe geçtiği şu günlerde sunduğu çözümlerle hayli dikkat çekti. Haberin detayları için İstanbul'dayız.
Evet sevgili izleyenlerimiz, İstanbul'da düzenlenen Uluslararası Kuyumculuk Fuarı'ndan sizlere sesleniyoruz. Güveniş standındayız. Firma sahibi Sayın İmdat Dereli ile beraberiz. İmdat Bey merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, siz de hoş geldiniz. Uzun bir aradan sonra tekrar programımızdasınız. Bizi misafir ettiğiniz öncelikle teşekkür ediyoruz.
Eyvallah. Hoş geldiniz tekrardan.
Hoş bulduk, çok sağ olun. Fuar nasıl geçti? Düşüncelerinizi almak isterim.
Şimdi fuar şu süreçteki bu onsun yükselmesinden dolayı fazla bir beklenti yoktu ama şu günlerdeki, yani fuarın düzenlendiği bugüne kadarki olan süreçte fena bir gidişat yok. Çünkü insanlar arayış içinde olduğu için de yeni modeller ve daha hafif modellere yöneldiler. Çünkü altının gramajı, onsu çok yükseldiğinden dolayı insanlar daha böyle farklı modellere yöneldi ve daha satışı kolay, daha hızlı dönebilecek modellere dönüş yaptılar. Bu da bize bir ayrı iş getirdi. İş biraz daha zorlaştı ama bu da tabii ki işin gereği icabı, mecburen insanlar bir şeylere yönelmek zorundalar ve o işe ağırlık vermek zorundalar.
Evet. Tabii Güveniş kuyumcu kalıpları olarak da yeni ürünler ürettiniz mi? Biraz da bilgi alalım.
Yani yeni ürün derken şöyle bir şey, daha hafiflettik bazı modelleri, daha hızlı üretilecek. Çünkü modeller hafifledikçe tezgahtaki çıkan, atölyeden çıkan ürünler biraz daha çünkü zorlaşıyor. Bunun maliyeti yükseliyor. İnsanlara bu kolaylığı sağlamak için elimizden geleni yaptık. Yeni bir şeyler katmaya çalışıyoruz. Rekabet etmeye çalışıyoruz yurt dışıyla. Var olmaya çalışıyoruz. Bir şeyler yeni yaptıkça, yeni ürünler kattıkça rekabet de oluyor. İnsanlar arayış içinde oluyor. Tercih edilmek de güzel bir şey. Mutluyuz.
Tabii köklü bir firma olmanın da avantajları var değil mi sizi tercih edenlerin?
Ya şimdi bizim bir geçmişimiz var. Büyük konuşmak istemiyorum gerçi de. Yani geçmiş çok önemli. Tecrübe başka bir şey. Tecrübe çok önemli. Herkes için önemli. Geçmişteki bazı şeylerden faydalandık ve ona göre önümüze farklı ürünler sunduk. Ve buna göre de bir potansiyel oluştu.
Peki kuyumcuların işlerini kolaylaştıran en önemli makinelerden neler var?
İmalat aşamasındaki kolaylıklar var. Yani daha hafif model üretmek için. Modeller tabii eskiye göre ebatları biraz küçüldü. Daha ince, daha zarif modeller ve daha hafif modeller üretilmeye başlandı. Eskiden daha böyle gösterişli mallar tercih edilirdi. Şimdi daha zarif, daha hafif gelen mallar daha çok tercih ediliyor.
Neler var revaçta?
En çok zincir ağırlıklı şu an, zincir ve küpe. Bilezik de tabii bunu devam ediyor. Daha çok şu an zincir daha çok revaçta.
Güveniş ne zaman kurulmuştu? Merkez nereydi?
1976'da kurulmuştu. O dönemden bu döneme kadar devam ettirdik ve Çemberlitaş'ta ilk bodrum katta 20 metrekare bir yerdeydi. Tabii bu sektörde yetiştiğimiz için 12 yaşından beri bu meslekteyiz. O zamanlar onu gerektiriyordu. Şimdi farklı şeyler gerektiriyor. Yani bir şeyler yapmaya çalıştık ve şu an buradaysak da demek ki bir şeyler katmışız.
Peki bundan sonraki hedefiniz nedir?
Hedef bitmez. Hedef sonsuz. Kimsenin hedefi bitmez. Yani insanlar yaşadıkça, var oldukça hedef bitmez. Hedef devam eder.
Son olarak tabii ki meslektaşlarınız da var, siz, müşterileriniz de geldi, ziyaret ettiler. Onlara neler söylemek istersiniz?
Şu an devam etmek zorundayız. Yani ons böyle olmuş, şöyle olmuş. Bunlar olağan şeyler. Olacak da, bu tür şeyleri yaşayacağız da. Bu yaşama ayak uydurmak lazım. Bu yaşamda devam ettirmek lazım. Bir şeyleri ya bu oldu, şöyle oldu deyip de geri çekilmenin bir anlamı yok. Yani bu işte devam edeceğiz. Hiçbir şeyde geri çekilmemek lazım.
Size kolaylıklar diliyoruz İmdat Bey.
Teşekkür ederim. Sağ olun böyle bir şeyi sunduğunuz için bize vakti. Teşekkür ederim tekrar tekrar. Sağ olun, var olun.
Evet sevgili izleyenlerimiz, Güveniş Kuyumcu Kalıpları'nın sahibi Sayın İmdat Dereli'yi dinledik. Firmayı anlattı, önemli konular anlattı. Biz de başarılarının devamını diliyoruz.